Barış Pınarı Harekatı'nda şehit olan Piyade Onbaşı Fatih Akbulut'un adı memleketi Mardin'deki bir anaokulunda yaşatılacak değerli izleyenler. Midyat ilçesinde on iki derslikli okulun açılışına şehidin yakınları da katıldı.
Piyade Onbaşı Fatih Akbulut iki bin yirmide Suriye'nin kuzeyine düzenlenen Barış Pınarı Harekatı'nda şehit oldu. Şehit askerin adı yaşatıldı. İsmi memleketi MARDİN'in Midyat ilçesindeki bir anaokuluna verildi. Milli Eğitim Bakanlığı'nca yaptırılan on iki derslikli Şehit Fatih Akbulut Anaokulu törenle hizmete açıldı.
Sağ olun. Ben almadım. Teşekkür ederim. Evet. Bu güzel okulumuzun, bu güzel mekanın içinde bulunanlarla birlikte hem şehidimizin manevi değerini hissederek hem de eğitim başarısını bu noktada da göstererek güzel bir eğitim öğretim yılı geçirmelerini temenni ediyor, saygılar sunuyorum.
iki yüz elli öğrenci kapasiteli okulda çocukların en iyi şartlarda eğitim görmesi için bütün ayrıntılar düşünüldü. Okulun açılış programına şehidin ailesi de katıldı.
Ayran sarma.
E, çok mutluyum. Şehidimizin e, kız kardeşiyim. E, bu okulu e, şehidimizin adına yaşatılacağı için ve hiçbir zaman unutulmayacağı için e, çok mutluyuz.
Hayalinde kurduğu acaba?
Açılış törenine katılanlar anaokulunu da gezdi. Okulda eğitim gören öğrencilerle derse katılıp onlarla sohbet ettiler.
Çok gözü varmış.